Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere kızımla bonibonlu kurabiye yapmaya çalışacağız. Bunun için isterseniz malzemeleri saymaya başlayalım. 4 su bardağına yakın unum var. 2 su bardağı pudra şekeri, 2 çay bardağı nişastam var. 1 adet margarin, siz tereyağı da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurta, 4 yemek kaşığı kakao, 1 vanilin, bir de kabartma tozu var. Evet, şimdi atmaya başlayalım. Babaya bak anneciğim. Sen kurabiye mi yapıyorsun? Margarinimi aldım. İçerisine 2 adet yumurtamı da kırıyorum. Değil mi anneciğim? Yumurtayı da kırıyoruz. 4 yemek kaşığı kakao vardı, onu ilave ediyoruz. 2 çay bardağı nişasta. 2 su bardağı pudra şekeri. 1 su bardağı unu ekliyoruz. Unu kontrollü ekliyoruz. İçerisine vanilini attık. Hayır anneciğim, birazdan onu tatlım. Kabartma tozunu da attık. Güzelce yoğuruyoruz. Evet, hamuru yoğurdum. Hamurumun geri kalanı burada. Şimdi kızım içine sevgi katıyor bu arada. Evet, yoğur anneciğim sen. Hamurlarımızı şu şekilde yuvarlak yapıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Şöyle hafif bastırıyoruz. Elimizde şöyle.
Çocuklarınız gerçekten bu kurabiyeye bayılacaklar. Özellikle doğum günlerinde onları şımartmak için ya da onlara kurabiye yapmak istiyorsanız bu kurabiyeyi gerçekten deneyebilirsiniz. Evet. Evet, şimdi en eğlenceli kısmına geldik. Üzerlerine bonibonları koyuyoruz. Evet, ben kızıma da vereceğim. En eğlenceli kısmı bence bu. Eşim de bir taraftan bonibonları yiyor. Kızı da yiyor. <laughs> Galiba kurabiyelere bonibon kalmayacak. Anneciğim bunları kime yapıyorduk? Özge ablaya yapıyorduk. Yemiyoruz. Özge ablamızın doğum günü için ona yapıyoruz. Sürpriz. Evet, bonibonlarıma şekil verme işlemim bitti. Şimdi 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika pişirmeye gönderiyorum fırınıma. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Şimdi hemen onları servis tabağına alacağım. Evet, kurabiyelerimin servis tabağına aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlış oldular. Sizler de gönül rahatlığıyla bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Benim fırınım biraz fazla ısıttığı için, ayarı çok yüksek olduğu için pembiş kurabiyeler de sarardı. Sizler ortalama 15-16 dakika içerisinde çıkarırsanız bunlar pembe kalacaktır. Sizler de gönül rahatlığı ile çocuklarınız için bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkesin eline emeğine sağlık. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.